Fatih Sultan Mehmet'in adına bilip beni seven arkamdan gelsin deyip İstanbul'u fethetmeye bir devri kapatıp bir devri açmaya gittiği bu topraklardan yine İstanbul'a Türkiye'nin dört bir yanında ilk kongreleri yapılırken en çok uğraştıkları, en çok mücadele ettikleri, en büyük mücadeleyi de hep beraber verdiğimiz İstanbul'a doğru yola çıkıyorum. Beni seven arkamdan gelsin. Beni seven arkamdan gelsin. İktidara de bir devri kapatın. De bir de Bir Yeni de de bir devri açılacak. Beni つらいかな